Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Emre. Kanalımın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte official ya da normal modlu serverlarda at çiftliği nasıl yaparız? İşte attan nasıl hurda kazanırız? Bunu anlatacağım. iki bin yirmi dörtte bu videonun çekilmediğini gördüm. E, güncel olarak da sizlerin izlemesi için, e, bu videoyu şu anda çekiyorum arkadaşlar. Öncelikle ben şu anda attığım, daha doğrusu attığım bir evden bahsedeyim size. Gördüğünüz gibi üç beş tane yalanımız var arkadaşlar. Bunları ben işte akşam olduğu zaman hani karanlık olmasın diye attım. Bunlar tabii ki sizin kendi zevkinize göre kalmış. Ayrıyetten arkadaşlar burada gördüğümüz her yala en az birer tane at getirmemiz gerekiyor. E, eskiden buraya iki tane de at koyabiliyorduk ama şu anda hala öyle mi onu bilmiyorum. Ve atlar için arkadaşlar bizim en önemli şeyimiz yemek. Yemeğimizde ben şu anda evimizde patates olduğu için patates koydum. Buraya bütün yemeklerden koyabiliyorsunuz. Ayrıyetten arkadaşlar karakola gittiğimiz zaman karakolda turşu ya da erik olması lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda işte yüzde yetmiş indirim uygulanmış ve gördüğünüz gibi burada altı tane turşu iki hurdaya. Buraya gelip arkadaşlar hani ben yemekle uğraşmak istemiyorum derseniz buradan gelip turşu alabilirsiniz. Ve buradaki atların yalaklarına turşu koyabilirsiniz. Atlar bunları da yiyor. Ve atlar arkadaşlar bunları yedikten işte bakın gördüğünüz gibi bir buçuk iki dakikada bir atlar sıçıyor. Ben daha videoyu açmadan önce arkadaşlar e, dışkıları topladım. Buradaki dışkısını aldık. Ve bizler buraya burada gördüğünüz gibi bir sürü at yığacağız. Yani ben buraya oluyor mu bilmiyorum. İkişer taneden iki, dört, altı, sekiz, on tane at koyacağım. Bu da bizim için arkadaşlar seri bir şekilde at gübresi farmı, farmı demek. Peki şimdi bilmeyen arkadaşlarımız vardır, soranlar olacak. Abi bu atların sıçtığı gübre bizim ne işimize yarıyor? E, hocam hemen size şuradan göstereyim. E, bakın burada iki tane gübreyi üç tane hurdayı biz satabiliyoruz. Stokta şu anda altı tane var. Bunlar bir dakikada bir yenileniyor on tane olarak. Biz buradan işte bir saatte mesela bir K'lık gübreyle bir buçuk K scrap kasabiliyoruz. Bu da bizim erken aşamada ve ileri aşamada da olabilir. Hızlı bir şekilde gelişmemize olanak sağlıyor. Yani bu ne demek? Şimdi ben bizim evin oradaki otomata bir yedi yüz tane falan gübre koymuştum. Bakalım alan hala olmamış. Sorun değil. Bunları alacaklarını düşünüyorum. Benim şu anda, e, koyduğum dışında şu yukarıda, e, N dörtte bir tane at çiftliği var. Bakın buradaki gübre adam dört tanesini bire satıyor. Biz şu anda beş tanesini bire satıyoruz. E, adamlar, e, büyük ihtimal daha bizim otomatımızı keşfetmedikleri için, e, at gübresini oradan alıyorlar. E, şu an bizim stokta da at gübremiz var. Şimdi üzerimizdeki ne arkadaşlar? Bakıyoruz at dışkısı. Bizim bunu gübreye çevirmemiz gerekiyor. E, bizim burada gördüğünüz üzere iki tane burada siyah bir tane kutu var. Bu bizim gübre otomatımız arkadaşlar. Yani gübre otomatı değil bunun ismi de hani gübre yapacağımız alet diyebiliriz. Buraya mesela ben koydum. Bir tane dışkıdan arkadaşlar bize on tane gübre veriyor. Bunları daha hızlı bir şekilde yapmak için de şöyle ben hemen şunları birer birer ayırayım. Şu şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, dışkımızı dışarı attık.
Gördüğünüz gibi şu şekilde ayırmanız gerekiyor. Bunlar da işte beş ya da on dakikada gübreye dönüşüyor. Tam dakikasını bilmiyorum arkadaşlar. Ee, burada da gübremiz var. Ve e, bu yemeği de ben dediğim gibi şuradaki gaz lambalarını yapmak için basmıştım. Ve benim burada işte iki tane şu anda gübre otomatım var. Ee, bunun sebebi de arkadaşlar biz buraya şimdi atlarımızı dizdiğimiz zaman burada yaklaşık bir üç, beş, on tane at olacak. Atlarımızı dizdiğimiz zaman arkadaşlar bize bir tanesi yetmeyecek. Çünkü iki dakikadan hesaplarsak yirmi tane dışkı gelecek bize. Ya da kaç, yani tam mantığını yapamadım ama ya büyük ihtimal hani iki dakikada bir sürekli bize burada at farmı geleceği için bir tane buradaki e, dışkıyı gübreye çeviren makine bize yetmeyecek. O yüzden de ben buraya şu anda iki tane attım. Zaten <clears throat> buraya da gübre yazdığınız zaman buradan e, kompostlayıcıymış ismi. Buradan iki, iki muşamba iki yüz odun da basabiliyorsunuz. Ayrıyetten atları yemek verdiğimiz aygıt ise arkadaşlar yalak. E, buraya ismini yazdığınız zaman buradan da çıkıyor. iki yüz odunu da yalaklarımızı basabiliyoruz. Ben şunu arkadaşlarımıza öneriyorum. Eğer at çiftliği yapacak olan arkadaşlarımız varsa iki katlı yapın. Ee, dışarı üst katına da eğer biliyorsanız arkadaşlar. Bu arada dışarıda raid atıyorlar. Official server'dayız, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ve eğer biliyorsanız da yukarıya da farm çiftliği şeklinde yapın arkadaşlar. Farm çiftliğinden kastım da yemeklerinizi hani yukarıda hazır olarak yetiştirebileceğiniz yerler yapın. Ki yemek sıkıntınız ya da yemek stoğunuzda sorun olmasın. Ha diyor sanki abi ben bilmiyorum ya da işte onunla mı uğraşacağım. Direkt karakola gidip arkadaşlar. Karakolumuz neredeydi? Karakola gidip dediğim gibi buradan e, hemen yani iki hurdaya altı tane alıyorsun. Yani yüz hurdayla gitsen e, çok rahat seni iki üç gün götürecek yemek stoğunu elde etmiş oluyorsun. E, şimdi benim yapmam gereken arkadaşlar şu anda zaten size at çiftliğimi gösterdim. E, benim şu anda hurdaya ihtiyacım var. E, çünkü raid falan atmak için malzemeler gerekiyor. E, ben de çok bir fazla B P yok ama diğer arkadaşlarım full B P. E, burada da güzel silahlarımız varmış. E, şimdi arkadaşlar burada mesela yedi yüz elli üç tane gübrem var. Bunlar işte insanlar buradaki stoğu gördükleri zaman büyük bir ihtimal e, çabuk bir şekilde satılacağını ben düşünüyorum. Şuradan baktığımız zaman da hemen kendi üzerime geleyim. Otomatımızın konumu açık. Evet, bir yanlış yok. O yüzden şu anki gidişatımız güzel. Şimdi ben bu evrede kil çekiyorum. Bizim ihtiyacımız olan şey şu anda e, at. Yani at stoğu yapmamız lazım. En kötü bir beş tane atı kendi evime getirmem gerekiyor ki sıkıntı yaşamayalım. Ben de buradaki madencilik sahasının yakınına attım. Buradaki yolunu kasarak at çiftliğine at alıyorum arkadaşlar. Şu anki benim yaptığım mantık bu. Sizler de isterseniz karakol çevresine ya da at çiftliklerinin yakınlarına e, ana base'inizi atıp farm e, base'inizi de ana base'in yani çok uzağına olmayacak şekilde atabilirsiniz. Bu da sizin hem güvenli bir şekilde at farmınızı yapmanızı sağlar. Olası bir durum hani size mesela raid atmaya kalktıkları zaman da e, En azından savunmak için bir alternatif sunar arkadaşlar. Bunları da gözden geçirmenizi dilerim. E, benim gibi hani ta buraya atmayın yani. Biz hani adada kurulduğumuz için e, aklımızda normalde böyle bir farm yoktu. Ondan dolayı inşallah kıracağım vardır. Kıracağı yok. E, ondan dolayı arkadaşlar ben bu şekilde yol izledim. E, sunucumuzun beşinci günü. Ha, baktığınız zaman çok mantıklı değil. E, şuradan hemen seçeneklerden sesimizi kısalım. Çünkü oyun sesi benim sesime çok etki ediyor. Ölsek de sıkıntı değil. E, zaten elimizde silahımız vesaire yok. Buradan biz yetmiş beş hurda kasıp e, at eğri almaya çalışacağız. Bu arada size hem at çiftliklerinden e, hem de arkadaşlar normal karakoldan nasıl at alabiliriz? Bunu da göstermek istiyorum. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. E, çünkü nasıl yapıldığını bilmeyen arkadaşlarımız da oluyor. Bunu ben de bilmiyordum zamanında. E, onu da sizlere göstermek istiyorum. E, buralarda pek konuşmayacağım arkadaşlar. Videoyu hızlandırarak ilerleteceğim. E, büyük ihtimalle ölmezsem. Domuz kardeş sen bir bizi sal. Sen bizi bir sal. Yoksa biz gideceğiz. Yani işte hayvan geliyor bizi öldürüyor yani. Nasıl? Yani raid atıyoruz. Raid'e kimse gel gelmez. Aha mesela örnek veriyorum. Nice bro. Nice nice nice. Ya şaka gibi. Ee, üzerimizde otuz scrap var. Hello. Ya bir yerde de bot olmasın bu abi. Şimdi gördüğünüz gibi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki satıcıyla konuşuyorsunuz. Buradan bir tane eğer aldınız. Eğerimiz çantamızda. Şimdi bundan sonraki yapacağımız işlem arkadaşlar, şuradan bakalım güzel sıçacak hangisi var? Git lan. Oo, bak bu güzel. Kapkara. Şu aslında karalar iyi sıçar diye düşünüyorum. O yüzden bakın burada binek hayvan envanteri var. Buna bastığınız zaman burada bir şey olmuyor arkadaşlar. E'ye basılı tutuyorsunuz. Tek kişilik atı satın al diyorsunuz. Eğerimizi aldıktan sonra atımızı satın aldık. Ne oluyor?
Hı. Şimdi dostlar benim yapmam gereken ikinci atımı da farm evime getirmek. O reisim helikopterle uçuyor. Şimdi haydi bismillah diyerek yolumuza çıktık arkadaşlar. Umarım gideceğimiz bu beş dakikalık yolda ölmeyiz. Çünkü aha anam. Daha konuşmaya fırsat kalmadan reisimiz karşımıza çıktı. Yine pinkler tabii ki olmazsa olmaz. Şimdi üzerimizde de yine güzel dişli falan çıkmış. Yarı otobody falan, carçut. Bunlar bizim işimizi görecek şeyler. Şimdi bizim evimiz burada. Evimize gidene kadar zorlu süreçler yaşayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi atı da bu şekilde alıyoruz. Orada eğerimizi yetmiş beş hurdaya aldıktan sonra atımızı seçiyoruz. Üzerine E'ye basılı tutuyoruz arkadaşlar ve ondan sonra atı alıyoruz zaten. Bunu sizlere demin de görsel olarak gösterdim. Yani atımızı bu şekilde alıyoruz. Ondan sonra atımızı evimize götürüyoruz. Hemen götürelim. Evet, evimize bayağı bir yaklaştık. Şimdi evimize arkadaşlar güvenli bir şekilde geldik. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyi riske atmadan. İyi, güzel. Şimdi seni şunun yanına bakalım alabileceğiz mi? Geç bakayım, yemek yiyecek mi? Evet, bakalım. Heh, burada demek ki iki kişi, bakın at burada sıçmış arkadaşlar. Hemen bokunu alalım. Oo, beş tane sıçmış lan, çok iyi. <laughs> Oğlum sen ne kadar acıkmışsın lan. Teyyarem benim. Teyyare uçaklara deniliyor ama ben nedense hayvanlara teyyare demeyi, yani daha atlara teyyare demeyi seviyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya ilk başta dört tane koymuştuk. Yani bu demek oluyor ki bir tane dışkıya on tane bize gübre veriyor. Şimdi hemen şunları şöyle tek tek ayıralım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuradaki dışkımızı buraya koyalım. Ve evet bakın hava karardı değil mi canlar? Ben size bakın şimdi. Ortam, ortamın güzelliğine bakın şimdi. Bak baba ne güzel. Yani şu ortam bence gayet iyi. Neyse çok şey yapmayalım. Ama bunları böyle yan yana da atabiliyormuşuz. Güzel. Güzel. Güzel abi. Şimdi şurada bir tane daha vardı bizim. Bakalım bunu da şuraya atabileceğim. Oo, şu an çok iyi oldu. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Hacı şuradaki gaz lambasını bir al. Tamam. Bak işte. Kes abi ortamı. Bunu da al abi. At baba şuraya. Mis gibi ortam abi ya. Bence çok güzel. Ben birazdan tekrardan şuraları da basarım. Şöyle. Yani arkadaşlar at farmının mantığı bu. Bakalım sıçan var mı? Sıçan yok.
Yani dediğim gibi at e, farmının tamamıyla mantığı bu. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hani isterdim ki buraya hani e, ikişerden hani on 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 iki tane at koyayım ama hani gördüğünüz süreçte hani yarım saatte dört kere falan öldüm. Yani o şekilde kasabildim. E, bu da hani yoruyor yani, bayağı emek istiyor. E, videonun ikinci bölümünü isterseniz arkadaşlar yorumda belirtin. E, ben zaten buradaki at evini tamamlayacağım. Hani buraya atlarımızı sıra sıra koyacağım. E, sizler de yorumlarda belirtin. Part iki isterseniz bana işte dediğim gibi yorumlarda yazın arkadaşlar. E, istek olursa Part ikisini de çekerim. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize sağlıcakla bakın.